Arsuz Kültür ve Turizm Derneği tarafından düzenlenen etkinlikte ilçenin tanıtımına önemli katkılar sağlayacağı düşünülen film ve derneğin yayın organı kamuoyu ile paylaşıldı. Lion King Otel'de düzenlenen etkinliğe Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş ve eşi, Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha ve eşi, C H P Parti Meclis Üyesi Profesör Doktor Zeki Kılıçarslan, C H P Kadın Kolları M Y K üyesi Avukat Suzan Dudu, C H P Anadolu Kadın Hareketliliği Yöneticisi Birsen Temiz, M H P Arsuz İlçe Başkanı Adem Koçlu, Çankaya Belediyesi Meclis Üyesi Vahap Çetin, Arsuz Hem Müdürü Kasım Andı, Belediye Meclis Üyeleri, S T K temsilcileri, muhtarlar ve kalabalık bir davetli topluluğu katıldı.
Turizm evrensel sevgiyi yakalamaktır.
Turizm hizmetle gelişir, sevgiyle büyür.
Tanıtım etkinliğinin açılış konuşmasını yapan Arsuz Kültür ve Turizm Derneği Başkanı Hasan Arslan, etkinliğe katılımın yüksek olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Etiyle kemiğiyle, taşı toprağı ile bizim olan yaşanılası Arsuz üzerinden yüzlerce kültür geldi, yüzlerce kültür geçti. Barışla kardeş olan Arsuz sevdamızdır. Kültürümüz barışla kardeştir. Medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve tarih kokmaktadır. Doğal güzelliklerimiz, denizimiz, havamız, kısaca coğrafyamızla Akdeniz'in incisiyiz. Bizler yaşadığımız güzel ilçemiz Arsuz'un gönüllüleriyiz. Sevdamız Arsuz'umuzun daha güzel yaşanır halde olmasıdır. Yaşamda hak ettiği yerde olması için Arsuz gönüllüleri olarak ortak akılda, evrensel sevgide bulaş, buluşmak üzere bir aradayız.
Arsuz Kültür ve Turizm Derneği'nin kuruluş amacı ve hedefleri hakkında misafirlere bilgiler aktaran Arslan, Arsuz'u dünyaya tanıtacağız dedi.
Yaşadığımız ilçeyi nasıl hizmet edebiliriz? Soruları karşısında sorumluluk sahibi, aydın namusu taşıyan gönüllülerden oluşan sivil toplum kuruluşuyuz. Yerel ve mülki yöneticilere yardımcı olabilme, işbirliği ile yaşamı güzel kılmak amacı ile Arsuz Turizm ve Kültür Derneği kurma düşüncesi yaşama geçti. Ulaşabildiğimiz yurttaşlara duyurduk. Duygu düşüncelerimizi, hedeflerimizi çevremize anlattık. Hedeflerimizi gerçekleştirmek için büyük bir ciddiyetle hareket ediyoruz.
Arsuz Kültür ve Turizm Derneği'nin ilçenin ilk sivil toplum kuruluşu olmasının önemine dikkat çeken Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha ise bölgenin turizm ve tarım aksı üzerine oturduğunu belirterek turizm yatırımlarının altyapısını hazırlamaya başladık. Büyükşehir Belediye'miz koordinesinde deniz temizliğini koruyabilmek adına önemli projeleri hayata geçiriyoruz dedi.
Ben konuşmaya kalkarken sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım yarım saate geçirme dedi. Ben de onu kırmayacağım. Yani yarım saatle sınırlı tutacağım.
Çünkü turizm bizim olmazsa olmazımız. Biz ilçemizi tarif ederken Arsuz ilçesinin turizm ve tarım aksı üzerine oturduğunu söyledik. Zaten tarımla ilgili konuda gerekli gelişmişlik ve çalışmalar hali hazırda vardır. Fakat turizmle ilgili yeni adım atılıyor ve bu adımda e, bize de çok ciddi işler düşüyor ve biz başlangıç noktası olarak e, ilçemizde turizmin altyapısını hazırlamaya başladık. Turizm alanı olan bölgelerimizde turizm planlamalarını yapmaya başladık. Özellikle altyapı ilçemizde maalesef hiçbir noktada yok. Ee, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte denizin temizliğini koruyabilmek adına öncelikli olarak bu şehrin altyapısını yapmamız gerekmektedir. Ve halihazırda Arsuz'un bir bütün altyapı projesi yapılmaktadır. Hatta Karaağaç bölgesi dediğimiz birinci bölgede tamamlanmıştır. Ve Haziran'da oranın ihalesi yapılacak ve inşallah Haziran-Temmuz ayında imalatına başlanacaktır. Aynı anda eş zamanlı olarak Arsuz'un ikinci bölgesinde, yani Çengen ötesi, Konancı'ya kadar olan bölgede arıtma tesisi ihalesi yapılacak ve aynı anda hem arıtma çalışmaları yapılacak hem de altyapı çalışmaları. Karaağaç bölgemizde arıtma tesisi yapılmayacak. Söz konusu altyapı çalışması, kanalizasyonu direkt İskenderun'da mevcut olan arıtma tesisine bağlanacaktır. Şimdi turizmle ilgili turizmciler yemek yiyor. Çok bakmıyor turizmle ilgili. Demek ki turizmle ilgili hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. <laughs> Arsuz hazır turizme. Şimdi değerli arkadaşlar, hakikaten bu şehrin ağıran koludur.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş da Arsuz'un başta bölgemiz ve ülkemiz açısından taşıdığı öneme vurgu yaparak Arsuz'da yaptığımız hizmetleri anlatmayacağım. Çünkü yakinen takip ettiğinizi görüyorum. Fakat söylemeden geçemeyeceğim. Arsuz bizim göz bebeğimiz. Arsuz'da beş sene boyunca çalışmak ve hizmet etmek bizim için ibadettir dedi.
Başkanım çok şeye değindi. Ben o yüzden onun ve değerli turizm başkanımızın söylediklerine katıldığımı söyleyeyim. Çünkü hep dinlemeyeceksiniz. Biraz bu siyasetçiler bir kürsüyü gördü mü bırakmaz. Bir de mikrofonu aldı mı bırakmaz. Ben hemen bırakacağım, merak etmeyin. Kürsüyü de, mikrofonu da.
Yalnız, yalnız Nazım Başkanım izinli konuştu. Onu, onu off the record belirteyim yani, şimdi fazla konuştu gibi olmasın. Ben az konuşacağım. Bu arada benim hemşerim var. Hocama teşekkür ediyorum, Metehan Bey'e. Bana gelmişlerdi iki ay önce. Dedi ki başkanım en çok neyi hatırlamak istiyorsun? En çok kafanda ne olur? Eskiye gitsen falan. Dedim valla biz eskiden işte dağ mahallesinde oturuyorduk. Soba yakardı anamız. Odun ve kömür bulduğu zamanlar. Onun üstüne küflü çökelek var ya, onun arasına da böyle biz peynir koyarız böyle. Arasına peynir çıkar. O peyniri sobanın üstüne koyduğumuz zaman o sıcak sıcak kızarmış peyniri çok özledim dedim. Sağ olsun Metehan Bey o sürprizi yaptı bize. Ben ona teşekkür ediyorum. Şimdi tabii toplumun hassasiyetleri büyük. Ben bu akşam hizmet konusunu anlatmayacağım Arsuz'la ilgili ama Arsuz bizim göz bebeğimiz ve Arsuz'da beş sene boyunca çalışmak, hizmet etmek bizim için ibadet arkadaşlar. Biz az çok herkes farkında Arsuz'da yaptıklarımızın daha fazlasını inşallah ilerleyen günlerde yapacağız. Ama sizlerden aldığımız güçle yapacağız. Bu malum bir konu var. Ben size o konuyu, malum konuyu anlatayım. Benim seçime, siyasete başladığımda daha yeniyim. Yedi küsur yıl önce, yani yedi yedi iki ay, üç ay önce daha yeniyiz. Bir mahalleye gittik. Mahalle de dağ bandına yakın. Orada tabii ki milletvekili konuştu, ilçe başkanı, il başkanı. Böyle Bodrum'da bir düğün salonu, içi hınca hınç dolu, yüzde doksanı kadın. Ama kadınlar öfkeyle kimseyi dinlemiyor. Hiç kimseyi dinlemiyor. Hepsi koro halinde diyor ki, o malum yeri kapatacağız dediniz, kapatmadınız. O malum yeri kapatacağız dediniz, kapatmadınız. Şimdi ben de acemiyim, ikinci veya üçüncü gecem. Ya herkes konuştu ama hanımları susturan olmadı. Ne yapacağız falan. Dedim siz doktorsun, bir şey bul, çare bul. Sordum dedim bu malum yer nedir? Yanımdakine. Dedi vallahi yıllardır her seçimde geliriz, burayı kapatacağız deriz ama kimse kapatamadı. Kapatmaya da gücümüz yetmedi. Bu bizim sebze haline yakın bir yerdi.
Meğerse hanımların derdi genel evmiş. Genel evi kapat diyorlar. Kapatmayana da kızıyorlar. Ben çıktım dedim ki, ablalar, seçime kaç yıl var? Bir buçuk iki yıl var. Burayı kapatmazsam bir daha dedim bizi bu mahalleye sokmayın, bu partiye de oy vermeyin dedim. Hepsi alkışladı. Hiçbir şey demediler. Seçime üç gün kala dozerle orayı ben yıktım. Şimdi mesele bu. Şu bir tane var ya şu termik santrali falan. Sizi boşuna antrenman yaptırmasınlar. Enerjinizi boşuna harcamayın. Bize düşeni biz yapamadığımız zaman sizden yardım isteriz. Ama herhalde biz o işi hallederiz. Kafanızı yormayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize afiyet olsun. Turizm Dernek Başkanımız Hasan kardeşimize ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum.
Huzur veren bir yermiş. Derler ki Meryem Ana adında Allah'ın sevdiği bir kulu varmış. Lütfu çok, keremi çok Rabbim İsa adında bir oğul vermiş. Hem de Nebi olacak oğul.
Suzan Dudu'yu da burada görmek isteriz.
Ne? Hazine gibi. Ya abi bak hazine gibi ya. Abi biraz aç ya.
Zahit Büyüktepe'ye teşekkür ediyoruz.
Yallah yallah. Yok vallahi oradan aldım. Bana ne abi?
Adına yaptığınız çalışmalar gerçekten takdire şayandır başkanım. Ben yaşamım boyunca ilk kez bu kadar heyecanlandım. Arsuz'un ören yerlerinin e, asfaltlanma sözüyle ilgili. O beni ayrı bir mutlu etti. Ben bu plaketi sizlere tüm Arsuzlular adına sunmak istiyorum.
Ben de tüm Hataylılar adına Arsuz'un bu nazik plaketini alıyorum. Bizi Nazım Başkan kıskanmasın sonra. Ona da varmış peki. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ya zaten zaten en çok Arsuz'a hizmet ediyoruz. Yani asfalt lafı mı olur? Hocam.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Lütfü Savaş'a teşekkür ediyoruz.
Sevdası arsuz olan sevgili belediye başkanımızla yaptığımız söyleşide verdiği yanıt şöyleydi. Ben özümüzde olan insan sevgisine yorulmuş halktan biriyim demişti. Duruşunu bugüne kadar bozmayan belediye başkanımız Sayın Nazım Culha'ya plaketini sunmak benim için bir onurdur. Turizme ve derneğimize verdiği katkıların bitimsiz olması dileğimle.
Aslında sevgili hocamın bu güzel ifadesinden sonra e, söylenecek bir şey kalmıyor ama arkadaşlar biz daha yeni başladık. Perşembe günü itibariyle iki yılımızı doldurduk. Cuma günü üçüncü yılımıza girdik. Tabii bu iki yılın bir yılı yapılanmayla, toparlanmayla, kurumsallaşmayla geçti. Ancak iki bin on beş yılın e, ikinci yarısında tam istediğimiz gibi bir düzene girdik ve hizmetlere başladık. iki bin on altı yılı da bizim için yatırım yılı, hizmet yılı olacaktır. Gerek Arsuz Turizm Derneği ile, gerek Arsuz'da bulunan diğer sivil toplum kuruluşlarıyla, gerek Büyükşehir Belediye Belediye'mizde her türlü hizmeti vermek üzere başta bizler, personelimiz, kadromuz ve bütün ekipmanlarımız buna göre dizayn edilmiştir. Çok ciddi sürpriz projelerimiz var. Bundan sonra kültürel etkinliklerimizi şimdi Hasan kızacak ama artık otellerde ve düğün salonlarında yapmayacağız yani. Bundan sonra Arsuz'daki etkinlikleri kültür merkezimizde yapacağız. Bir tanesi Arsuz merkezde Uluçınar'da, bir tanesi de Arsuz Karaağaç mahallemizde olmak üzere iki bin on altı yılında iki tane kültür merkezimiz tarafımızca yapılacaktır arkadaşlar. Ve daha birçok proje var. Şimdi yeri değil ama kısa bir şey. Biz e, mevcut araç filomuza dört tane damper kamyon, dört tane çift kabin Pick-up, bir tane grader, iki tane silindir, iki tane Florino e, araba ve bir tane minibüs takviyesi yaptık. Yani hem araçla, hem teknik ekiple, hem projelerle e, ne derler? İşte hızlı mı gelir, gümbür gümbür geleceğiz. Teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Değerli Başkanımız Nazım Cula'ya da çok teşekkür ediyoruz.